Merhaba arkadaşlar, Gazoz Kapağı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün stajyer doktor olarak karşınızdayım. Öncelikle yorumlarınızla, beğenilerinizle, mesajlarınızla bizim yanımızda olduğunuzu gösterdiğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Arkanızda bir ailenin olduğunu bilmek gerçekten çok güzel hissettiriyor. Çok teşekkür ederim sizlere. Ben de durur muyum? Direkt dedim ki bir video çekeyim. Tıp fakültesi için varsayımlarınız varsa bunu güzel bir video yapalım. Sordum. Hep kötü <laughs> gelmiş arkadaşlar. Tıp fakültesi öğrencileri o kadar kötü mü ya? Evet, ilk varsayımla başlayalım. Bir arkadaşımız yazmış ki tıp fakültesinde ikili ilişkiler iyi değil. Flört desen zaten olmuyor. Robot gibiler. Yani bu tıp yazan öğrenciler için bence bir varsayım olamaz. Çünkü zaten derecesi aynı olan çoğu kişinin böyle olması gerekiyor. Yani robot gibi değil. Sana öyle denk gelmiştir falan. Sınıfta ilişkilerin olduğu belli. Bizde de öyle. Ben hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım. İkili ilişkilerin kötü olup flört ya da sevgili, hani bunların sıkıntı olduğunu görmedim. Bence doğru bir varsayım değil. Bir başka varsayıma geçelim. Bir arkadaşımız demiş ki Zehra, selamlar Zehra. Tıp fakültesi öğrencileri inanılmaz hırslı oluyor. Bir kere otobüsü kaçırdı diye arkadaşım ağlayacaktı. Evet, ben bu hırs meselesine biraz değinmek istiyorum. Sizinle Gazoz Kapağı ailesiyle tartışmak istiyorum. Çünkü biraz etkilendim bu konudan. Arkadaşlar, hırs yapan insanlara hani hiç karışmam yani, bana ne yapıyorsan yap, okeyim. Ama bu kadar hırs fazla ya. Bu kadar fazla dedirttiler bana gerçekten. Mesela birisi çok ders çalışıyor, tamam mı? Vay efendim şu falanca insan niye çalışmıyor? İşte sınav öncesinde hikaye atıyor. Yani neden bunu sorguluyorsun? Sana ne? Neden? Neden bunu dillendiriyorsun? Neden söylüyorsun? Sen çalışmışsın. Y K S değil, Y G S, L Y S değil. Birinin önüne geçmeyeceğim, birinin arkasına geçmiş. Sen neden bunu konuşuyorsun? Neden kaos yani, anladınız mı? Mesela hırslı, bu şu kişi bu kadar çalışmış, şu not almış, yetmiş almış. Ben şu kadar çalıştım, altmış beş aldım. Ya kardeşim neden? Hani bunları konuşmayacağız bile. Sen belki iki sene üç sene sonra bu çocuğu görmeyeceksin. Hep bir kıyas var. Hep bir not yüksekliği. Ben şundan yüksek aldım, bundan yüksek aldım. Notu yüksek olana bakış açısı. Yani bu şeyleri hiç sevmiyorum. Tıp fakültesinde gerçekten en sevmediğim şey olabilir. Kardeşim işinizin başında olun ya. Sınav bitsin, konuşmayalım. Açıklandı. Geçtin mi? Geçti. Bitti ya. Sınıfı geçenin kalana hiçbir faydası yok. Zararı yok. İkisinin birbiriyle alakası yok. Ama bir kesim var böyle sınıfta kalması, geçmesi biraz riskli olan. Mesela ben ikinci sınıfta o risk grubundaydım. Hani belli bir kesim senin geçmeni istemiyor. Yani neden yani? Ben mesela diyorum ki geçin. Hani herkes geçsin. Arkadaşlığımız bozulmasın falan. Ama o belli bir kesim sizin geçmenizi istemiyor. Bunu alttan alttan anlıyorsunuz. Yaş büyüdükçe temelli anlıyorsunuz. Ve yakın çevrenizden de bu şekilde düşünenler var. Bu sizi üzüyor mu? Üzmüyor. Hiç umurumda bile değil. Ama sinir oluyorsun ya. Harbi bu kadar hırslı olmak neden? Neyse ya. Ben bunu anlatsam sabaha kadar konuşurum. Başka bir varsayıma geçeceğim o yüzden. Ya bu arada bence doğru. Doğru bir varsayım.
Alparslan Celbiş'in ortalaması yetmiş iki. Stajyer doktorluk hayırlı olsun abi. Çok teşekkür ederim kardeşim. Stajyer doktoru attığımız posttan <laughs> sanırım yazmış. Türk Dil Kurumu'na göre stajyer doktor değil stajyer doktormuş. Bu bilgi de çok hoşuma gitti benim. Ben de yeni öğrendim. Bu arada benim ortalamam yetmiş iki değil. Benim ortalamam altmış üç virgül bir şeydi zaten, buraya da koyarım. Oynat Uğur'cum şuna. <laughs> Ortalamam düşüktü. Ben ders çalışıp gezen, sosyal aktivitelere katılan birisiyim. Bilmiyorum yanlış mı yapıyorum. TUS zamanı tabii ki de çok çalışacağım ama okul zamanı geçer notu alıp kendi gelişimime daha çok önem vermek istiyorum. Tabii ki de TUS zamanı yani çalışacağız, köpekleyeceğiz falan. Ama o zamana kadar böyle biraz sosyal yaşayıp dersi de beraber götürmek istiyorum. O yüzden ortalamam altmış üç. Final notum yetmiş sekiz. Onu buraya koyarım. bir iki üçte de finale girdim. Hiç şaşmaz. bir iki üç banko koydum finali. Gidiyorum ya bir okula yani. O okulun son sınavlarına kadar girmem lazım benim. Duramıyorum yoksa. Böyle diyebilirim. Bir başka varsayım okuyayım. Abi en zor sınıf ikinci sınıf nöro kurulu diyorum. Kardeşim hayır, bence sakın böyle bir şey deme. Ben birinci sınıfta bu zormuş ya, tıp neymiş falan dedim. İkiye geldim, dedim ki iki en zor sınıf ya dedim. Bir çerezmiş dedim. Üçe bir geldim dedim tamam. Yani <laughs> bundan daha zor olamaz. yirmi beş kilo finalde not mu olur ya? Taşıyamıyorsun notları. Sen bunu okuyacaksın ve sınava gireceksin. Ya tamam, imkansız zaten. Ve her yerden bir bilgi okuyorsun. Yani robot gibi. E, aklında kalanlarla sınava gidiyorsun falan. Yani ben kesinlikle üçüncü sınıf en zor sınıf derdim. Büyük ihtimal sen ikinci sınıfsın. İkinci sınıftaki çalışmamla birinci komiteye girdim. Üçüncü sınıfta çok düşük aldım. Yani orada bunu söylemek istemiyorum. Çok düşük aldım. O yüzden ikinci sınıftaki çalışmanla üçüncü sınıfa sakın çalışma. Hayatının yüzde ellisini daha fazla derse ver derim. Benim nacizane tavsiyem bu şekilde sana. Üçüncü sınıf devasa bir yer yani. Bir okyanus yani. Çıkamıyorsun. Tıp fakültesinde dedikodu çok fazla oluyor. İnsanlar acaba birbirine mi sarıyor diye <laughs> varsayım gelmiş. Evet, dedikodu çok oluyor. Zaten bu diğer soruyla biraz bağlantılı, o yüzden kısa tutacağım. Dedikodu çok oluyor. Bunun sebebi de insanların kütüphanede falan hep beraber olması diye düşünüyorum. Hep birilerinin dedikodusu yapılıyor. Bir yerden bir şey duyuyorsunuz. Gerçekten okulda berabersin, kütüphanede berabersin. Hani konuşacak bir şey kalmayınca herhalde dedikodu dönüyor. Çok sarmıyor beni ya. Saranı da çok da neden birinin oturup konuşacağın olayları, hadi tayfa oluyor ya zaten. O tayfa hiç şaşmaz. Ya hiç gerek yok böyle şeylere ama dediğin varsayım doğru bence. Dedikodusu bol bir fakülte. Arkadan konuşması bol bir fakülte. Aa, ne oluyor, ben burada ne anlatıyorum dedi. Magazine girdik. <laughs> Neyse. Bir başka varsayım, bunu çok beğendim. Tıp fakültesi öğrencilerinin çoğu garanti para için ve saygınlık için bu mesleği yapıyor demiş bir arkadaşımız. Ben bu varsayıma biraz katılıyorum, biraz katılmıyorum. Para için yapan kesimin olduğunu düşünüyorum ve bence bu çok yanlış. Bir şeyde başarılı olmak isterseniz sadece emek vermeniz yeter. Emek verirseniz zaten geri dönüşünü de alırsınız. Para olarak, maneviyat olarak, saygı olarak zaten alırsınız diye düşünüyorum. Ve bu hiç şaşmadı. İstediğim bir şeyi iyi yaptığım bir işte geri dönüşünü de aldım. Böyle düşünüyorum ama dediğin doğru. Bir öğrenci grubu var.
Gelecekte temiz para, işte pratisyen olurum, yedi sekiz milyar alırım, garanti para falan. Hani bu biraz vizyonla alakalı bir şey. Her yerde olduğu gibi var diyelim buna. Bu arada saygınlık güzel bir şey ya. Kötü bir şey değil. Ben saygınlık görmek için bir şeyi yapabilirim. <laughs> Benim için hiç sıkıntı değil. Ama para için sadece bir işi yapmam yani. Hani benim onu sevmem lazım. Saygınlık da zaten seversen onu da gelecektir diye düşünüyorum. Evet, başka arkadaşımızın yazdığı şeyi okuyacağım. Buradan da çok soru geliyordu. Sizi bilgilendirmek istiyorum. Stajyer doktorlar aylık yedi yüz lira maaş alıyor üç yıl boyunca. Böyle bir şey yok. Stajyer doktorlar, yani okuyoruz biz. dördüncü ve beşinci sınıfta para almıyoruz. altıncı sınıfta internken ayda yedi yüz lira para alıyoruz. yedi yüz on yedi yüz yirmi lira bir şey olması lazım. Resmi veri olarak. Asgari ücretin üçte biri. Çalışan gibisiniz çünkü artık sınav yok. Ama dört ve beşinci sınıfta böyle bir şey yok. Yani o zaman dört, beş, altıda para alıyor olsan biraz da garip bir şey olur. Çünkü dört ve beşte sınav var zaten. Sen sınavını verdiğin bir şeyin, eğitim aldığın bir yerden nasıl para kazanıyorsun derler adama. dört ve beşinci sınıfta para kazanma yok ama altıda evet. altıda internsün, maaşını alıyorsun. Evet, en çok sorulan yerler maaşlar. Maaşlara da girelim. Bu seriyi beğenirseniz bunun ikincisini de çekeriz. Daha farklı sorular sorarsınız. Daha farklı cevaplamaya çalışırım. Şimdi o otuz bin kırk bin yazan bile var. Tabii canım, otuz bin kırk bin lirayı kim gördü de biz alıyoruz yani. Mezun olup devlette işe başlayan birisi en az on beş kazanır yazmış bir arkadaşımız. on beş kazanıyorsa yemin ederim ben tıp fakültesinde üstten ders alma yok ama ben dekanlıkla konuşup üstten ders alabilirim yani, eğer böyle bir para varsa. <laughs> Böyle bir para varsa gerçekten ben bunu yapabilirim. Tüm imkanları zorlarım. Amerika başkanı dahil herkes devreye sokun. on beş bin lirayı bulan yok. İşe başlayan arkadaşlarım da var. Mesela ona sordum. Uzmanlık yapmış birisi. TUS'ta uzmanlığı kazanmış bir arkadaşım. dokuz dokuz buçuk alıyorum dedi. Direkt mezun olup devlette acilde pratisyen olarak işe başlarsanız alabileceğiniz paralar yedi sekiz olur. Öyle on beş bin lira olmaz. Yani şöyle olur. Kars'ta oralarda tek doktor olarak çalışırsanız pratisyen olarak da hani orada yirmi yirmi beş de alabilirsiniz ama oralar tercih edilmiyor zaten. Hani kendince sebepleri var insanların. Tercih edilmediği için zaten o kadar maaşı siz alıyorsunuz. Metropol yerlerde, merkezi yerlerde tabii maaşlar dediğim gibi. Evet, bir arkadaşımız da şunu yazmış. Bu beni biraz sinirlendirdi. Bazı doktorlar da çok ters oluyor. Şiddet olayına ne diyorsun? Yani sene kaç? iki bin yirmi. Ne zaman artık ilkellikten çıkıp sorunları, ki sorun olsa dahi yardım etmeye çalışan bir insanın seninle ne sorunu olabilir? En basitinden. Sana yardım edecek. Senin acını azaltacak. Sana tedavi bulacak insanın seninle ne sorunu olabilir? Ve sen çözüm olarak ilkel yöntemlerle bunu nasıl halledebilirsin? Bunu çok düşünmene gerek yok ya. Nasıl sinir bozucu olabiliyor? Yani adam otururken, ilaç yazarken birden küfür etmeye mi başlıyor doktor ya da ya da X kişisi? Neymiş? Egoluymuş. Otururken böyle şuralardan şey emoji mi çıkıyor? Ego ego falan. Bence biraz bunları düşünelim. Çevrenizde böyle insanlar varsa bence tehlikeli. Tepkinizi koyun. Neyse. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım sorularınızı cevaplayabilmişimdir. Bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan lütfen beğenmeyi unutmayın ve hala kanalımıza abone değilseniz, bu ailenin bir parçası olmadıysanız şuradan kanalımıza abone olarak bize katılabilirsiniz. Beyazın üstünde iki kafa olacak, sarı. Abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.